Ekmek olmuş. Mercimek çorbası olmuş.
Oğlum yok lan, ellerin nerede?
Ellerin nerede lan? Paçı nerede? Hı? Çıkart lan paçını.
Seni ısırırdım da bana.
Arkadaşlar bu kedi sakat. Bakın kolları yok.
Hadi gidelim.
Minik dostum yerden sigara bulmuş. Kulağının arasına sıkıştırmış. Böyle Cenk'in de tam önünde Cenk. Bilgisayar mühendisliği. Ah. Abi tam şurası devrim, tamam mı? Şu ağaçların arkası devrim ve e, bak görülüyor hatta zaten arabalar. Ve şöyle bir şey var. E, bahar şenliklerinde Sol taraf, bu taraf herhalde kızların, bu nasıl kılmış lan?
Nasıl bir şey var acaba?
Bu taraf kızların, sağ tarafta erkeklerin tuvaleti olarak kullanılıyormuş. Ya. Ben de mi Çin? Chinese man. <laughs> Chinese man. Evet.
Bu olmaz abi. Bu olmaz. Kamera nerede lan? Ha.
Bura. Biraz geç kaldık ama etrafı çekeyim. Bilmeyenler varsa. Burası bizim blok abi. B blok. Burası E blok. En çok kişinin olduğu yer. Şurası. İleride A blok var. Şu arkada D blok var. Ee, hazırlıklar bayağı blok halinde. Bayağı aşağı inen, bir şurada aşağı iniyor. Bayağı aşağı inen binalar topluluğuna sahip. Şurada da bizim sınıf var. Hazırlanalım. Ne kadar geç kaldık ki? Ne kadar geç kaldık ki? Bak şurada da orman var. Millet buradan gelebiliyor. Şurası A bir kapısı. Yani ODTÜ'nün ana kapısı şu hizada. Şöyle dolanıyorsun. Hazırlık binasına böyle geliyorsun. Şöyle etrafa bakın. Neyse kapatayım kaydı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha aç, bir daha aç.
Böyle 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 şu Mercedes daha iyi diyor. Arabaları seviyorum.
Kanka dün bak harbi diyorum sana iki bin iki model Starex çalıştıramadım. Amına kodumun.
Ya oğlum sen de Mercedes'e laf atmıyor mu lan?
Oğlum Starex
ya sen bir
Raporu verdim bugün. Ee, şu etrafa bak. Burası spor salonu. Şu arkada Doğu yurtlar var. Mediko var. Burada rapor veriyorsun işte, hastane gibi bir yer burası da. Ee, şurada arkadaş beni arabayla bekliyor. Şimdi inelim. Şurada mini golf sahası var ama hiç kullandığını görmedim. Zaten ilk bölüm oryantasyonu vardı. Ve üç saat boyunca bize güneşin altında burayı gezdirdiler. Buradan yürüdük, yurtlara geçtik, orada kapalı havuza falan var. Ve şu an hiçbir yeri kullanmıyorum yani. Cidden kullanmıyorum.
Öyle. Burada neymiş ya tenis. Şurada da çarşı işte abi. Bak. Şöyle göstereyim. Ah düşecektim. Aha. Size Elf yolunu göstermek istiyorum ama yolum oraya düşmüyor. Sadece bir kere düştü. Elf yolunu bir gün göstereceğim size. Mükemmel bir yol. Ya geceleri biraz korkutacağım olsun. Canımı yaksan, öylece kalsan, nefesim olsan, yarın da güneş doğacak. Ama ben de battı çoktan, masal gibi gördüm bu halim. Hakan merhaba.
Merhaba.
Midterm öncesi düşüncelerini alabilir miyim Hakan?
Midterm her şey çok güzel olacak. İnanıyorum. Ee, Berke sövüp duruyor ama Berke'ye inanmayın. Berke Kep.
ODTÜ'de okumak ister miydin bir daha olsa?
Bir daha olsa bir daha yazardım.
Peki bu kalemlik hakkında düşüncelerini alabilir miyim?
Bu kalemlik, eee, kalemlerin ucu kararmış. Onunla ne yaptın kalemlerin ucunu nereye soktun?
Cinsel ilişki yaşadım.
<laughs> Yani öyle bir izlenimde bulundum.
Kalemlerle.
Onun dışında normal Ö S Y M kalemi şekeri hala yememiş.
Evet. İsteyen varsa verebilirim.
Şeker orada radyoaktif olmuş artık.
Yorum atın. Yorum atın vereyim isteyene.
Yorum atayım vereyim.
Peki <laughs>
P T T ile şeker gönderecek.
Peki Hakan. ODTÜ'de hazırlıklardan mutlu musun?
Evet.
Seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Peki bölümün ne Hakan?
Efendim?
Öykü seni de çekebilir miyim?
Bölümüm ne?
Peki ODTÜ'de hazırlıktan memnun musun?
Evet.
Niye memnunsun? Bence çok kötü.
Ben memnunum.
Sürekli quiz yapmıyorlar mı?
E, sen hiçbir şeyle memnun değilsin oğlum zaten.
Sürekli quiz yapmıyorlar mı?
Evet.
Peki Y K S'ye hazırlanmak mı ODTÜ mü?
ODTÜ.
Tamam, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün size doğum günü hediyelerimi göstereceğim. Burada Lego var.
Mayonez nerede?
Ben bunu Selen aldı.
Mayonez var mı orada?
Burada okula götüreceğim şey var.
Çok iyi.
Tam senlik bir kalemlik ya kanka.
Bir şey paylaşmak umarım güzel olur amına koyayım.
Bunu her gün kullan, her gün okula
Bak burada diğer hediyelerim var bak. Bunu almışlar. Bunu almışlar.
Evet ya. Mesela bugün yaptığım sporun ne anlamı kaldı ki amına koyayım? Bugün bugün yaptığım sporun anlamı tamamen bugün
Bana doğru geliyor mu?
O değil, diğeri.
yiyeceklerim oldu yani amına koyayım. Üzülmeli miyim?
Bu da hediye.
Oh aynen.
Ama bir şey söyleyeceğim. En yakın arkadaşımın doğum günü. Üzülmeyeyim bence.
Ne yapıyorsun kanka mesela?
Kanka yumurtayı kırıyorsun.
Akını mı? Sadece bu kadar, evet. Çırpıyorum.
Direkt ayırmıyorsun.
Ayırma, ayırmıyorum.
Direkt kırıyorsun, atıyorsun.
Kabul ama. Çok da düşünmeyeceğim kanka.
Kayserliyim.
Bağlı mı?
Kıtırtıyı versin mi?
Ha?
Kıtırtıyı versin mi?
Düşünmez mi kendimi bitirdim peşinden, kalsın yanına kuş verdim.
Ortaya geçeyim mi? Ne yapayım? Ne oluyor?
Geç istiyorsan. Düz gideceğiz zaten.
O zaman şöyle bir şey yaparım.
O Ulan patlatıyorum şarkıyı ya. Anasını siktim. Bence bu şarkıda anasını siktim diyor. Geri dönemedim arsızca, kaçtım umarsızca. Belki kalamadım aklında, sever gibi yaptığında. Geri dönemedim arsızca, kaçtığımdan umarsızca.
Burada da radyo var Şahin.
Belki kalamadım. Orta şerite girebilirsin. Sever gibi yaptığından. Kimileri vardı öyle masum değildi. Oo, zararı baştan yeterince gerildi. Oo. Bakalım.
Yazıyor.
Türkiye sekiz yüz. Kanka bir bakayım, bir annemlerle bir konuşayım. Ama acelesi ne kızın? Alo. Hakan hadi. Hakan nasıl tadı?
Harika. Wow.
Giresun mu? Giresun'a benziyor mu?
Abicim benim, benim bir planım var.
Giresun.
Kanka benim planım henüz yok. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Ha, benim de sonrası için de planım var.
Ben de yiyeceğim.
O yüzden.
Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Eee.
Ha.
<laughs>
Ne oldu, ne bu acele?
Yersen.
Nereye gidiyorsunuz?
Berke.
Ha?
Kokteyl workshop.
Ha?
Ha.
Kaç harcıyorsun?
Aylık mı?
Dur. Onun şeyi var mı? Anketi ne zaman?
Aylık herhalde on iki on üç.
Yarın. İyi.
Peki bu adam on üç harcıyor, dört harcıyor. Siz bu konu hakkında düşüncelerinizi alabilir misiniz?
Ot gibi yaşadığını düşünüyorum ben.
Ot gibi yaşadığını düşünüyorlarmış.
Abi yemekhaneye gidiyorum.
Ben
Yemekhaneye gidince harcamalarım çok düşüyor.
yurt ücreti dahil
Yurt ücretini ben dahil etmiyorum bu arada abi.
dahil et. En onu da çıkar. on on bir harcıyorum.
Oğlum yurt ücretini dahil etsem zaten yurt ücreti iki, iki bin iki bin.
Hani dahil ediyor, on üç on dört ödüyor.
Oğlum masayı çek masayı. Bizi çek. Abini çek.
Kanka ya bir şey irmik yiyorum bir yandan amına koyayım. Peki Hakan. Çok paran olsa da dört bin lirayla yaşar mıydın yoksa? Hep yani bu hayat tarzı senin zorunda olduğun bir hayat tarzı mı yoksa istediğin bir hayat tarzı mı?
Ya mesela ya e, istesem daha fazla harcayabilirim zaten.
Evet.
Ama yani mesela yemekhanede yiyorum, doyuyorsam gidip de boşuna ekstra yemek aramıyorum ya, anladın mı?
Evet.
O.
Hakan.
Hakan aslında yapılması gereken gideceksin her gün sentralde. Böyle büyük boy pizzayı
Bokunu çıkardım.
Bu adam aylık elli harcıyordur ama.
gömeceksin.
Bu adam iki günde dört bin harcıyor herhalde.
Ama onu yapmak mesela
O bir haftada asgari ücret görüyor.
bir de şöyle bir şey de var oğlum. Her gün dışarıdan yemekhaneden dışarıda nasıl yiyebiliyorsunuz ki?
Gömerim.
Sağlıksız değil mi?
Ye- ben yiyemem. Çok sağlıksız bu arada. Sentral özellikle aşırı sağlıksız.
Diyene bak. Sağlıksız diye künefe yiyor.
E ne yapayım abi, gelmiş ayağımın altına, ne yapayım yani? Normalde yemem.
Aspava'da da yenir ya.
Aspava'da da yiyeceğim mecbur.
Aspava'da da yemeyeceksin de daha nerede yiyeceksin zaten?
Dün yemedim.
Buraya ona geldim.
Neyse irmik güzel. Künefeyi de deneyelim.
Vallahi hepsi güzel.
Künefeyi deneyelim.
Künefeden şüpheliyim.
Ben deniyorum şu an.
Değil mi?
Hakan çok güzel. Aspava reklamı gibi oldu ama harbi güzel.
Kan bir sponsorluk alsana bunlardan.
Aynen abi, bana bir abone sponsor.
Şu nasıl?
Bakayım.
Bitiresim gelmiyor mu sigara?
Tam iyi.
Ha.
Türkiye sekiz yüz yirmi dördüncüsü çay dolduruyor arkadaşlar. Ani, an itibariyle çay dolduruyor.
Kanka Aspa Vlog ne zaman geliyor?
Aspava Vlog biraz sonra ya. Baya.
Karadeniz'de.
Karadenizli dostum. Bana Giresun çayı yaptı.
Karadeniz dostum
Allah razı olsun.
Şimdi bu çayı değerlendirelim.
Oğlum bana niye koymuyorsun?
Hakan'ım iç hadi, ben sana soracağım çayı.
Değerlendiriyorum. Çok güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Hakan'cığım Giresun'un elinden bir çay
Giresun çayı mı, Rize çayı mı?
Bu e, Giresun çayına daha yakın, güzel.
içmez miyiz ya?
Bu güzel.
Giresun çayı gibi yani tabii.
Evet.
Güzel, ben de bir deneyeyim. Bir saniye.
Ako sen elli birli bir şeyler diyordun. O neydi?
kırk iki.
Bu Kayseri çayı gibi çok güzel olmuş.
Treble.
Elinize sağlık. Kayseri çayı gibi olmuş.
Bunun içinde böyle tomurcuk falan olsa daha güzel olur ama şu anki hali güzel.
Kanka bir çay da bana koysun.
Oğlum bergamot değil mi o tomurcukların adı? Bergamot olmuyor mu?
Bergamot farklı, tomurcuk farklı.
Beyler ben de uzak kaldım. Bana da bir şey yap.
Ya ulan şimdi.
Şimdi dostum çay istiyor.
Oğlum oraya ilaç harcı alıyor. Yapacak bir şey yok.
Şimdi de olsun mu?
<laughs>
Kim şimdi lan?
Orta Asya'da böyle çay var mı?
Ege sence kim?
Türkiye dört yüzüncüsü. <laughs> Milyon, milyona zoom atabilir miyiz?
Mi milyona zoom.
Kanka bizim sıralamaları şey yapsana. dört yüz dört yirmi altı K.
yirmi altı K dört yüz kırk dördüncü. Evet. Sen dostum.
Kanka kırk bin.
kırk bin. Sen dostum.
sekiz yüz yirmi dört.
Sen dostum. Ben dostum. Beni biliyorsun zaten oğlum ben. Ben ne yaptım söylemeyeyim yani. Ben on bir bin üç yüz doksan birinciyim.